Bir yıldan fazla hastanedeydi. Birikimlerini çoktan tüketti. Aslında bir yatırım şirketinde üst düzey yöneticiydi. Oldukça yetenekliydi. Ama büyük miktarda Başkan An. Sürekli Başkan An deme. Başkan An diye çağırdın. Senden sadece birkaç yaş büyüğüm. Bana abla diye hitap et. Abla. Hemen duş alayım. Böyle daha temiz olur. Zaten sarhoş olmamış mıydın? Bu kadar çabuk mu ayıldın? Elbette onun rahat etmesine izin vermeyeceğim. Prototipi bozmak, veri çalmaktan çok daha ciddi. iki yüz on beş bulundu mu? Şimdilik hayır. Bu Yellower'in işi. Lian Shang'ın annesi. Yani sizin dördüncü ablanız. Şu anda karakolda büyük bir kavga çıkarıyor. Israrla adamı götürmek istiyorlar. Bak, ilgilenme. Sen açıkça birçok kez gerçeği bana itiraf edebilirdin. Hiçbirini seçmedin. Bana değer verdiğini söylüyorsun. Ama bu andan itibaren, ilerideki her dakikada, artık sana inanmayacağım. Senin biraz fazla çılgınlaştığını fark ettim. Değil mi?
变得有点太狂野了。
Gittiğinde ve çocuk sahibi olduğunda, o zaman ailemizin şirketi hala An soyadını mı taşıyacak? Neden olmasın? Kararımı verdim. Bugünkü akşam yemeğinde torunuma damat seçeceğim.